Selamun Aleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu akşamki videomuzda hermetik doğal gazlı şofben fan motoru arızalıydı. Birkaç yerde araştırdım, motorunu bulamadık. Sahibi de bunu hurdaya çıkartmak zorunda kaldı. Biz de bunu toparladık. Ona başka bir markanın, başka bir kombinin fan motorunu hermetik şofben fan motoruna çevirdik. Bu şekilde şöyle tarif edeyim. Şöyle bir kombi fan motoru. Buna taktık. Şurada üzerinde şu an montalı görüyorsunuz. Şofbenin fan motoru da buydu. Şu. Bu yanmış arkadaşlar. Bunun tamiri zaten yok biliyorsunuz. Biz buna kombi fan motorunu montaj yaptık. Şimdi bir testini yapalım. Çalışıp çalışmadığını siz de bir görün bakayım burada. Önceden kabloyu takmıştım. Şu şekilde basit bir düzenekle kablomuzu bağlayalım. Basit bir test etme amaçlı bir düzenek bağladım buraya. Fan motorumuz çalışıyor. Şimdi fan motoru biliyorsunuz kombinin devreye girebilmesi için veya da hermetik şofbenin devreye girebilmesi için prostat cihazını da çalıştırması gerekiyor. Bunun da testini yaptık. Hani bu prostat cihazı devreye girer mi diye. Şu şekilde bağlıyoruz. Şu an yapmış olduğumuz test zaten biliyorsunuz test amaçlıdır. Yani başkasının aklına bir şey gelmesin. Yani bir malzemeyi hurdalıktan geri dönüşüme katkı sağlamaktır bizim amacımız. Bir yanaş abi, sana zahmet. Şu an çalışmıyor. Görüyorsunuz. Bu aydınlatma ışığı. Şu an prostat cihazı çalışmıyor. Neden? Çünkü daha fişi takmamışız. Fişimizi bir takalım.
Buraya getirir misin abi? Evet. Prostatımız da devreye giriyor bu şekilde. Yani kombimizi bu şekilde çalıştırabiliriz. Şöyle söyleyeyim. Bunu üstündeki koruma paneline montaj yapacağız. Montajdan sonra kombiye enjekte edeceğiz. Ondan sonra montajını yaptıktan sonra daha sonra tekrar videomuzun devamına devam edeceğiz inşallah. Şimdilik bir kafasının montajını alalım. Daha sonra size tekrar videomuzu çekmeye devam edeceğiz. Evet, fanımızı üstteki şu yanma odasının üzerindeki bacaya bağladık. Şimdi yerine montaj etmeye çalışalım. Evet. Yerine taktık. Şu kaç tane vida var şu sağında solunda. Evet. Yanaş abim, şu dipte de iki tane vida var. Evet. Şu altta da bir tane vida yeri var. Bir de aynı şekilde solunda da bir tane var. Onları ben daha sonra takacağım. Şimdilik hazırlamış olduğumuz kabloyu takıyoruz. Buna binaen de şimdi de prostat hortumunu montajlayacağız.
O da tamam. Şofben kartımızın yerine sabitleme vidalarını takıyoruz. Kartımız montajı şu an gerçekleştiriyoruz. Buraya gelir misin abi? Şuraya. Şurada da bir tane var. Montajı gerçekleşti. Şu anlık videomuz durduralım. Bunu şimdi biz test amaçlı duvara asacağız. Suyunu vereceğiz ve kombinin çalışıp çalışmadığını, hermetik şofbenin daha doğrusu çalışıp çalışmadığını testini yapacağız.
Tamam, sen hazır olunca tak beni.
Evet arkadaşlar. Hermetik şofbenimizi geçici montajını yaptık. Şimdi test aşamasına geldik. Suyunu açıyoruz. Daha doğrusu fişi takalım abi. Tak fişi oradan. Evet. Suyu açıyoruz. Evet. Fan motoru çalıştı. Su aktığının işareti de yaptı. Evet. Sesini duyuyorsunuz zaten. Kombimiz başarılı bir şekilde devreye girdi. Evet, şimdi H1 arızası verdi. Neden? Çünkü gaz bağlamış değiliz. Gaz olmadığı için öyle yaptı. Evet. Tamam. Suyu açıyoruz. Çalışıyor. Başka videoda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.